Hani ya bunu böyle yalan.
O yüzden benim arkadaşlarımın arasında kod adım bakım perisi.
Herkese merhabalar. Çok heyecanlı bir seri ELLE Türkiye ile Estee Lauder Bed Time Talks serimize hoş geldiniz. Size gördüğünüz gibi yatağımdan sesleniyorum. Bugün de çok tatlı bir konuğum var. Hiç beklemek istemiyorum. Bir an önce sohbete başlayalım. Karşınızda Aybüke Pusat. Hoş geldin.
Hello. Hmm, hoş bulduk.
Hoş geldin bebeğim. Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Biraz koşturmaca. Back to school formatındayız.
<laughs> Öyle. Aynen.
<laughs> Yani yeniden şehre döndük. Tatillerimiz bitti. Güzel yani, keyifli. Sen de aynı şekilde setler başladı.
Aynen öyle başladı. Yoğun bir başlangıç oldu bu sene. Ama çok iyi bir tatil yaptığım için çok motiveyim.
Onun getirdiği böyle bir mutluluk var mı?
Var kesinlikle.
Bu sene ben de uzun bir tatil yaptım.
Aferin bize. Biz bunu hak ettik çünkü.
Biz bunu hak etmişiz. <laughs> Peki o zaman ilk soruma başlamak istiyorum sana.
Tamam. Çok korkuyorum. Al. Tamam.
Yok ya, ilk bir iki sorumda hiç korkmana gerek yok. <laughs> Gece insanı mısın, gündüz insanı mı?
Gece insanıyım.
Çok net cevap verdin ya.
Evet. Çünkü gece
Ama sen sabah erken de uyanıyorsun falan mesela.
mecburen setler sabah çok erken başlıyor.
Doğru.
Yoksa asla erken uyanmam. Gece çalışmayı çok seviyorum. Çünkü herkes uyuduktan sonra telefonum çalmazken, işte hayat akmazken işte çalışmak, düşünmek, işte yazmak, arkadaşlarıma vakit geçirmek falan daha verimli geliyor bana.
Her sessizliği, ya şehrin sessizliğini kullanıyorsun sen de.
Kesinlikle.
Çok güzel. Ben de öyleyim bu arada yani. Biraz herkes susunca bir şey yapmak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Daha verimli buluyorum ben de onu.
Kesinlikle ben de aynı şeyi hissediyorum.
Peki seyahat etmeyi senin çok sevdiğini biliyorum yani. Mümkün olan en böyle her fırsatta gidiyorsun bir yerlere. En son da Kopenhag'a mı gitmiştin?
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Seyahatlerinde böyle yanında hani bir kiti olup taşıyan insanlardan mısın? Yoksa abi hayır seyahatte de gerek yok ben bunu yanımda taşımayacağım diyenlerden misin?
Duymamış olayım. <laughs> Duymamış olayım.
<laughs>
Her şeyimi yanımda taşırım. Benim için çok önemlidir.
Bütün bakım rutinini falan götürür müsün?
Eşyalarım. Hepsini götürürüm. Çok önemlidir benim için. Çok önemli.
Zaten aşırı görev insanısın.
Evet.
Yani biliyorum onu. Bu görevi hani genel bakımlarına da yansıttığını biliyorum. Bunları step by step neler yapıyorsun anlatabilir misin?
Aa, çok uzun emin misin?
Çok eminim.
Tamam.
Ben merak ediyorum, eminim izleyenler daha çok merak edecek.
Peki nasıl günlük şeyi mi soruyorsun yoksa setten gelmişim gece gece mi soruyorsun?
Setten geldin, gece yatağa girmeden önce step by step neler yaparsın?
Önce ne yapıyorum? Çift faz temizlik yapıyorum cildime bir kere. Önce balmla sonra jelle. Benim için çok önemli.
Sen de Este'nin balm temizleyicisinin.
Oh, ve şu an kalbim kırıldı. Bunu gizlice çünkü çalacaktım <laughs> buradan ve yok.
<laughs>
İnanılmaz güzel. Önce balma temizliyorum, ondan sonra jel ya da köpük işte neyse. Ondan sonra serumum. Serumlar dünyanın en önemli şeyleri bence. Çünkü benim cildim zaten çok kuru. O yüzden hep böyle nemli kalması lazım, ıslak kalması lazım falan filan.
Makyaj da tabii zaten daha da iyice şey yapıyor, kurutuyor.
Aynen öyle, inanılmaz kurutuyor. Aynen. Su bazlı, yağ bazlı olarak ayırıyorum. Bazı geceler yağ bazlı, bazı geceler su bazlı. İşte haftanın 3 günü maske yapıyorum.
Wow.
Diğer <laughs> evet.
Çok güzel, güzel.
Diğer günlerde şey
Disiplinin buradaki şeyi yani hani sen de bunu da bırakmıyor olmak çok iyi ya.
çok önemli benim için. Ama şey oluyorum zaten, rahatsız oluyorum. Yani makyajla kalmaktan rahatsız oluyorum. Cildim kuruyunca rahatsız oluyorum. Bakım yapmadığımda kötü hissediyorum falan filan. O yüzden benim arkadaşlarımın arasında kod adım bakım perisi.
Benim bir şey söylememe gerek yoktu. <laughs> Bakım perisi.
<laughs> Çünkü eve biri gelir böyle, ya senin saçların biraz kurudu mu, azıcık sana yağ süreyim saçlarına.
<laughs> Birazcık bir yaz.
Evet. Ay ne oldu ya?
Ya cildinde biraz... <laughs> Peki hiç vazgeçemediğin bir ürünün var mı? Yani bu kadar ürün arasında hani şundan vazgeçemiyorum dediğin bir ürün var mı?
<laughs> Genelde tek yol tercih etmemeyi seçiyorum aslında. Çünkü bütün ürünlerin başka bir faydası olduğunu düşünüyorum. O yüzden şey değiştiriyorum. Zaman zaman değiştiriyorum her zaman. 6 ay birisini kullanıyorsam bir sonraki ay başka bir ürüne geçiyorum genelde.
Aslında cildi de ona alıştırmıyor gibi mi diyebilirsin?
Aynen öyle. Ve hem de deneyimlemiş oluyorum ve mesela kışın her zaman kullandığım ürünleri yazın kullanamıyor oluyorum. O yüzden yaz kış ürünlerim de değişiyor. Hep yeni şeyleri denemeye, yeni çıkan şeyleri denemeye gayret gösteriyorum.
Sana bu arada yeni çıkan demişken şunu şey yapmak istiyorum. Çünkü cildin kuru senin biliyorum.
Çok kuru.
Estee Lauder'ın yeni bir Advanced Night Repair serisinde Overnight Treatment diye bir gece kremi çıktı. Bana da hani ekip arkadaşlarımız sağ olsunlar, Estee ekibi bir 10 gün önce gönderdiler ve deniyorum ben şu anda bunu. 10 gündür sürüyorum yani sürekli olarak. Gece böyle bütün bakımlarını yaptıktan sonra aslında hani serumu falan üzerine sürüyorsun.
Serum üstüne.
Evet.
Kremin de mi üstüne?
Evet. En son adım olarak bunu uyguluyorsun yani. Ve bütün nemi hapsediyor.
Bir tane yeni ürün var diye beni kandırdın ama bir tane daha yeni ürün görüyorum orada.
Hayır. Bir tane daha yeni ürün var. Bu da bir gece kremi. Mutlaka kokla, dene. Çok güzel de kokuyor. Kolajen üretimini arttıran bir içeriği var bunun da. Gece serumun üzerine sürüyorsun. Ve serumun etkilerini de aslında arttırıyor. Evet. Hem kokusu güzel hem kendi güzel. Böyle bounce etkisi yaratıyor ciltte.
Hı hı.
Aslında bunu da sürüp üzerine ondan sonra diğerini de sürünce sabah bebekler gibi kalkıyorsun diyebilirim.
Ben yeni ne yapıyorum biliyor musun? Bu benim aklıma yeni gelmiş gibi anlatacağım sana ama şimdi aklıma geldi. Sette fondötenimin içine Night Repair'ı
Night Repair mı Bu arada çok mükemmel bir taktik. Çok iyi çalışıyor.
Bu bilinen bir şey miydi yoksa ben yeni bulduğumda kendim şu an yeni bulmuşum gibi mi yapıyorum bilmiyorum.
Ya yani şöyle bilinen derken ben de yaparım ara ara bunu. Çünkü benim mesela zaten fondöten gibi kalın şeyleri ben cildimde çok sevmiyorum, hassas bir cilt olduğu için.
Hı hı.
O yüzden sürüyorum. Biliyorsun bu 7 etkisi var bir de.
Üstüne Night Repair yazınca insanın aklına sadece gece kullanılıyormuş gibi geliyor ama fondöten içinde o kadar güzel şey oluyor ki böyle dokusunu yumuşatıyor ve açıyor.
Gece değil. Şeyi çok güzel çünkü. Yani kendi dokusu öyle, gel sana doğru şey yapayım. Hani ağır bir dokusu olmadığı için serumu çok güzel. Biliyorsun dünyanın ilk serumu. Yani bu bilgiden çıkamıyorum.
Neden? <laughs> Gerçekten.
Evet.
Serum diye bir şey yokmuş yani aslında.
Evet. Bu dünyanın ilk cilt bakım serumu abi. Çok iyi değil mi bu bilgi?
Kimin aklına gelir diye sorsanız.
Evet. Ve yani o günden bugüne aynı etkileriyle devam eden 7 tane etkisi var. Yani ben direkt tabii hafızamda tutamıyorum ama sana buradan okumak isterim. <laughs> Cilt görünümünde azalma, sıkılaştırma, nemlendirme, aydınlık cilt görünümü.
Cilt çizgi, bir dakika yanlış okuyorsun.
Bak.
Çizgi görünümünde azalma diyecekti arkadaşım.
<laughs>
Sıkılaştırma diyecekti. Nemlendirme, aydınlık cilt görünümü, cilt tonu eşitleme, cilt bariyerinde güçlenme, antioksidan koruması.
Evet. 7 tane.
7.
Yani ve dünyanın ilk serumu. Ben başka hiçbir şey söyleyemiyorum bu serumla ilgili.
Çok iyi.
Hani o kadar etkileyici bir bilgi ki bu bence başlı başına.
Ben fondöten triğimden de etkilenirsin diye düşünmüştüm ama bu bilinen bir şey demek ki.
Etkilendim. Bilinen değil bu arada. Herkes değil ve bunu izleyen birilerine bence şey yapmış olacaksın.
Sanki highlighter'ı önceden sürmüşüm gibi. Yani
Sabah kullanıyor musun peki sen bunu?
hayır, hep gece kullandım. Bu benim yeni şeyim fondötene damlatmak.
Niye?
Evet.
Ben bunu bazen sabah da kullanıyorum. Dönem dönem.
Ne hissettiriyor?
Yani ismi Night Repair ama yani şeyini çok sevdiğim için hissini ve görünüşünü böyle ciltte sanki bütün cildine highlighter sürmüşsün gibi bir etki yapıyor.
Hı hı.
Ben onu çok seviyorum. Benim de cildim karma bir cilt. Yani bazı yerleri gerçekten çok yağlanma yaparken bazı yerleri de çok kuru. O yüzden bazı dönemlerde bunu sabahları da uyguluyorum. Yani AM and PM şeklinde arkasında da yazıyor.
Gerçekten.
İnsanlar Night Repair olduğu için sadece gece kullanacağını düşünüyor ama aslında hem sabah hem akşam kullanılabilir bir ürün bu.
O zaman gündüz bunu tek başına kullanıp gece de diğer ürünlerle beraber kullanmak belki boost ediyordur şeyini.
Beraber, evet, benim şu anki rutinim bu bu arada. Cildimi temizledikten sonra önce serumumu sürüyorum. Ondan sonra jel eye cream'i var. Bu da, evet, doğru.
Ay, ay çok güzel o.
Bu.
Ve minicik alıyorsun bak.
Evet, çünkü jel.
Minicik bir dokundursan yeterli.
Mükemmel bir ürün dokusu var yani.
Çok güzel. Hı.
Sonra bunu sürüyorum. Ondan sonra yeni çıkan bu gece kremimizi sürüyorum. Üzerine de en son bunu gerçekten yani zaten biz Estee ekibiyle sana mutlaka bunu vereceğiz.
Bunu deneyeceğim.
Bunu denemeni tavsiye ediyorum. Mükemmel bir his yaratıyor. Sabah da gerçekten O nem, ya ben nem hissini seviyorum Aybüke.
Ben de kesinlikle.
Yani şey böyle hani kimisi o kadar parlak bir ciltten hoşlanmıyor ya. Ben o parlak cildi seviyorum.
Sağlıklı görünüyor bence.
Evet. O yüzden hani bu böyle tam benim aradığım ürünmüş de diyebilirim.
Kesinlikle. Hemen deneyeceğim sana şeylerimi bildireceğim.
Evet, bildir, mutlaka bildir, bekliyoruz yani.
Yani.
Ben ve Estee ekibim <laughs> diye böyle.
Ya ben Este'nin deneyip de memnun olmadığım bir tane ürünü olmadı henüz.
Evet.
Bu arada sadece cilt bakımı değil, make-up da dahil.
Evet, CC kremleri falan da bu arada çok başarılı ve yani hemen hemen kiminle konuşsam sen hiç Estee'nin CC kremini denedin mi diye mesela şey geliyor.
Evet, her şey çok iyi.
Veya mutlaka ya ben yıllardır annem de kullanırdı işte hikayesi mesela hep duyduğum bir hikaye Estee'ye dair yani hep böyle bir anneden gelme gibi bir durumu da var.
E, e,
Tabii ki yani çok uzun süredir sektördesin, çok fazla röportajın da oldu. Bizim dergimizin de en sevdiğimiz el kapaklarından, el kızlarından birisin. Böyle bunlardan biraz uzaklaşarak bazı sorular sormak istedim. Seni de tanıyor olmanın verdiği şeye dayanarak.
çok korkuyorum.
<laughs> Böyle basit bir şeyle başlayacağım. Ama eminim içtenlikle cevap vereceksin. En zayıf karnın ne?
Ay, çok var. Biliyor musun? Özgürlüğüm diyebilirim.
Biliyorum gibi. <laughs>
<laughs> Özgürlüğüm diyebilirim.
Zayıf karın mıdır özgürlük?
Kesinlikle zayıf karındır. Çünkü o tetikleyen şey beni o. Yani özgürlüğümün azıcık kısıtlandığını hissettiğim zaman hemen ya öfkeleniyorum ya duygusallaşıyorum.
Hı hı.
Ya herhangi bir şekilde ekstra bir tepki veriyorum.
Önemli olan galiba yüzleşmek ve bunları atlatacak adımları bulmak yani.
Ya yüzleşmeden önce fark etmek lazım ya.
Evet.
Önce fark edip sonra yüzleşmek gibi değil de hayatla paralel akarken onu fark edip aynı şeyi tekrar yapmamak olabilir belki. Ders almak olabilir.
Evet, güzel, çok güzel bir cümle kurdun şu anda.
Yani yüzleşmek doğru kelime gibi gelmiyor bana yani. Onunla yaşamayı öğrenmek ve aynı hatayı bir daha yapmamak gibi.
Doğru, doğru, doğru. Peki disiplin deyince sen ve kardeşim. <laughs> Yani hali hazırda biliyoruz Aybüke Pusat hani gerçekten hani benim şöyle bir anım var, bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Dost meclisinde birçok kez anlatmışımdır. Ama bizim Elle on the Beach bence ikonik bir kapak çekimimiz vardı.
Kesinlikle öyle.
Ve yani bu kapak çekiminde Bodrum'da çok güzel bir yerdeydin. Ve hani her şey çok güzel, ortam çok güzel, yemek çok güzel, ekip arkadaşlarımız hepimiz hani arkadaşız gerçek hayatta. Ve gerçek hayat demeyeyim de hani çekim dışında <laughs> diyeyim hani normalde de görüşen insanlar olarak.
<laughs> Gerçi.
Ve yani Aybüke bir anda ortadan kayboldu. Ne yapıyorsun diye attığımız mesaja ip atlıyorum <laughs> diye bir cevap geldi. Ve ertesi sabah oldu ve çekime başlayacaktık ve Aybüke'yi odada bulduğumuzda sen yine ip atlıyordun. Yani disiplinin karşılığı yani benim gerçekten herkese anlattığım bir hikaye bu. Yani hani bir çekime girmeden önce sadece o bir yaz çekimiydi. Elle on the Beach'ti ve hani bikini mayo giyeceğini bildiğin için bedeninin en iyi versiyonda yani gözükmesini istiyordun ki hani Bu şöyle de bir şey aslında, bir fotoğraf çekimi yapıyoruz ve kimi insan bunda çok da takılmıyor. Çünkü günün sonunda yine fotoğrafta düzeltmelerin yapılabileceği versiyonuyla daha rahat davranılıyor.
Hı hı.
Ama sen bunu o kadar gerçekten profesyonel bir şekilde yaklaşmıştın ki beni çok etkileyen bir şey olmuştu bu. Bu disiplinin kaynağını nereden buluyorsun kendinde?
E,
Nasıl kendini motive ediyorsun ya bu kadar disiplinli olabilmek için?
Ya başka bir şey bilmiyorum çünkü. Hayatım boyunca böyle olduğum için, böyle yaşadığım için işte ben 3 yaşımdan beri dans ediyorum herhalde. 10 yaşında profesyonel oldum ve 19 yaşına kadar bir fil dans ettim ve ondan sonra da yine aynı şekilde çalışma temposu çok yüksek ve gerçekten disiplin gerektiren başka bir işe girdim oyunculuğa ve sanat işi de öyle, sahne sanatı işi de öyle.
Hı hı.
O yüzden ben başka türlü yaşamanın ne demek olduğunu bilmiyorum. Aşırı ciddiye alıyorum yaptığım şeyi. O yüzden elimden gelenin en iyisini yapayım.
Aslında eğitiminden kaynaklı gelen bir şey mi?
Mizacım da ailem de her şöyle yani bir şey yapmam gerekiyorsa onun en iyisi olsun, en iyisi olmuyorsa da yapmama gerek yok gibi bir şeyim var.
Karakter. Tiyatro nasıl gidiyor?
Ay çok güzel gidiyor. Çok mutluyum.
Oynadığın karakteri seviyorsun.
Evet, karakterler o kadar çok karakter var ki.
Karakter.
Sahnede olmayı hep dans ederken de çok sevdim. Tiyatroda da oyunculukta da böyle bir fırsat yakalamak benim için çok önemliydi. Ve çok da içmesinden çok sevdiğim, oynamaktan çok keyif aldığım, arkadaşlarımla çok iyi vakit geçirdiğim, kostümüne, dekoruna, müziğine falan her şeyine aşık olduğum bir proje. O yüzden böyle bahsederken gözlerim parlıyor böyle oluyor.
Evet ya, seni mutlu eden bir şey bulmak çok güzel bir şey.
Evet.
Yani senin adına gerçekten seviniyorum bu projenin içinde olduğun için ve projenin de başarılı ilerlediği için. Peki ilişkilerin nasıl gidiyor diyelim özel hayatında?
Hangi ilişki?
<laughs> Nasıl bir ilişkilerden bahsediyorum?
<laughs> Hangi ilişkiden bahsediyorsun Aslı'cığım? Neden bahset?
Yani işte özel hayatında ilişkilerin nasıl gidiyor diyelim.
Çok iyi gidiyor.
Peki yani burada bu arada sana yani burada senin oturup da ilişkilerin var mı yok mu hayatında biri gibi bir şeye şey yapmayacağım ama hani gerçekten seninle ilgili merak ettiğim bir nokta. İlişkilerinde en sinir olduğun şeyi soracağım aslında sana.
İlişkilerimde en sinir olduğum şey. Ay o kadar çok var ki ben de sıkıntı.
<laughs>
<laughs> Yani ya alan açmakla alakalı şeyim var yani.
Sorun bizde mi? Yani şu an cevap alamayacağız gibi.
İhtiyaç karşılama, sevme,
Özgürlük aslında yine bu işte. Senin özgürlük merakın mı acaba? Merak demeyelim de.
merak mı? <laughs> Yani istek ve ihtiyaç demek istiyorum.
Doğru bir kelime olmadı. Evet doğru.
<laughs> Ama şey benim için en önemli olan şey nasıl sevilmek istiyorsam öyle sevilmek ve karşımdaki nasıl sevilmek istiyorsa onu da öyle sevebilmek benim için çok önemli. İkili ilişkilerde.
Bugün çok güzel cümleler kurup beni etkiliyorsun. Aybükeciğim, bu yani yatak sohbetleri ve bu seri ve proje konuşulurken ben şöyle bir şey eklemek istedim bu programa.
Evet.
Her bölümdeki çok tatlı konuklarımla birer oyun oynuyoruz. Tamam mı? Evet, seninle de bir oyun oynayacağız.
O kadar korkuyorum ki yapacağın her şeyden.
<laughs> Yok, korkacak hiçbir şey yok. Biraz korkabilirsin de bilemezsin, belli olmaz. Ben hiç oynayacağız. Ben hiç bilir misin?
Ben hiç Bilmem ne yapmadım.
Evet, aynen öyle.
Evetse.
Bazı ben şeyler hazırladım. Cümleyi kuracağım ve söyleyeceğim. Eğer ki bunu yaptıysak, buraya şimdi isteyeceğim ben ekip arkadaşlarımdan. Biz yani biraz şey hazırladık, böyle kahvenin içine ekşi koyduk ve böyle hani çok da mutlu etmeyecek bir tat olacak <laughs> diyelim.
Eyvah.
Hani bu cümleyi kurduğumuzda <laughs>
Ambulansı çağırdınız mı? <laughs> Ben hepsini de içebilirim.
eğer ki yaptıysak içeceğiz, yapmadıysak içmeyeceğiz. Evet, oyunumuzun içecekleri geldi. Pek yani zevkli bir tat olmayacağını söyleyeyim öncelikle.
Ben bunun hepsini içemem. Sana onu ben söyleyeyim.
Zaten yani çok da içmeni tavsiye de etmem.
Yarım yarım yapalım mı?
<laughs> Olur. Anlaştık.
Anlaştık. Yarım yarım.
Yani şimdi midemiz de burada kötü olmasın.
Sırf sen güleceksin diye ben burada <laughs> kendimi rezil edemeyeceğim.
Ekşili tatlı. <laughs>
Bak, bak nasıl gülüyorsun. Dost dedik, arkadaş dedik.
Senin evet, sinsi sinsi güldüm. Tamam. Ben hiç planlı bir first date'e çıkmadım.
Nasıl yani? Plan first date ne? Çıkmamışım belli ki. Hayır. Plan first date'in ne olduğunu bile bilmedim.
Tamam, okey. Ben hiç terk edilmedim. <laughs> Bir saniye düşünmedim cümleyi koyarken falan.
Yarısını içeceğim.
Evet, tamam.
Fena değil.
Akar. Ben hiç üstsüz güneşlenmedim. Yok, güneşlenme.
Evet de mi içiyorum, hayır da mı içiyorum? Evet.
Ben güneşlenmedim.
Ben güneşlendim. İçmeli miyim şu an?
Evet.
Ay hayır ya.
<laughs>
Ben arada uydurup hayır yapmadım falan desem olur mu?
Bence olmaz. Çünkü cevaplarını ben biliyorum. <laughs> Ben inanmam. Ben hiç memnun olmadığım bir işten memnun olmuş gibi davranmadım. Hmm. <laughs> Ben hiç sarhoşken mesaj atmadım. <laughs>
Aslı yavaş. Yavaş ol. Dur. Yavaş oku. Arkadaşlar çok kötü. Tamam.
Ben hiç <laughs> İçeceğini biliyorum o yüzden.
Anladım. İçeceğim.
Sarhoşken hiç mesaj atmadım. Bakayım bir düşüneyim. İçeceğiz.
İçeceğim mecbur.
Çok kalmadı ya. Dörtte birini falan <laughs> sordum. Ben hiç yani yabancıların walk of shame dediği utanç yürüyüşü yapmadım.
<laughs> Çok <laughs>
<laughs> Belli ki yaptık.
yapmadım diyen yalan söylüyordur.
Kesinlikle. Ya bunların hepsini yapmadım diyen yalan söylüyordur.
Ben biraz mızıkçılık yapıyorum.
Yani.
Şundan bir yudum aldım ama lütfen affet. Hepsini içmek zorunda kalacağım yoksa.
Yani ben affederim ama izleyici affeder mi bilmiyorum. Bunu bir daha düşünmek gerek. <laughs>
Affederler.
Ben hiç fake hesap açıp eski sevgilimi stalklamadım.
Ben stalkladım ve sen bunu çok iyi biliyorsun.
Ya fake hesabım var ama fake hesabım var ama stalklamıyorum.
O yüzden ben mecbur içeceğim.
Yani şimdi bu nasıl yarısı doğru yarısı yanlış.
Evet, sen aldın.
Şimdi stalklamıyorum.
Stalk ama soru zaten stalk, yani soru değil de ben yaptım. Ve yani devam eden bir süreç böyle 3-4 ay.
<laughs> Abi.
<laughs> Hani o böyle bir sefer falan da değildi. Üzüldüm şu anda kendim için. Ben hiç sosyal medyada tanımadığım biriyle konuşmadım.
Konuşma.
Ben de konuşmadım. Ben hiç konuşmak istemediğim bir insana <laughs> mesajını aramasını görmemişim gibi yapmadım.
Yaptım. Yapmaz olur muyum?
Yaptım. Yaptık. Yaptık. Yapılmıştır. Yani burada da yapılmıştır.
Burada yapmayan var mı? Herkes ya herkes kafa sallıyor.
Herkes yapar bunu. Yani.
Herkes içecek şimdi.
<laughs> Buyurun. Oh. Tamam. Pek bir şey kalmadı. Ben hiç sırf kendim güzel çıktım diye eşimi, dostumu toplu fotoğrafta <laughs> harcamadım bu soru.
Özür dilerim. Aslı'yı o kadar çok harcarım ki ben hep.
Evet. Ben harcanırım ya. Bana oluyor bu.
Evet. Özür dilerim arkadaşım.
Aşkım hiç özür dilenecek bir şey yok yani.
Ama bunu yapmaya devam edeceğim.
Biliyorum insanlar bunu yapıyor.
Hı?
Ben de yapıyorum.
İçiyorum.
İçiyoruz yani.
Sen de iç bence. <laughs>
Ben hiç arkadaş kazığı yemedim. Bu konuda sessiziz. Yenildi. Yenildi yani. Yaşlar olmuş 30 küsür. Yenilir. Konuştuğum kişiyle olan mesajların, ben hiç demeyi unuttum.
Evet.
Konuştuğum kişiyle olan mesajların ekran görüntüsünü alıp
Evet.
başka bir arkadaşıma atacakken yine ona atmadım.
Ha, atmadım canım. Ben başka birine attın mı?
Hayır, atılır yani atılır.
Nasıl at? Bu ayıp. Bu kişisel haklar. Kanunen bu <laughs> yasak bu arada. Adalet önünde bu yasak.
Ama yani yakın arkadaşlık arasında olur yani.
Atarım. Ben de atarım canım.
Şimdi konuştuğum bir flörtündür, bir şeydir, bir akıl danışmak içindir.
Kesinlikle atarım.
Yapılır yani.
Kesinlikle atarım.
Hani arkadaş şimdi burada biz bizeyiz <laughs> yatağımızda.
Kesinlikle yaparım. Ama hiç öyle bir enayilik yapmam çok kötü. Hii, çok utanç verici bir şey. Allah'ım inşallah yapmam.
İnşallah yapmayız. Yani bir gün başımıza gelmez. Ben de yapmadım bu arada. Ve ben bu arada double check ederim. Yani mesela işaretledim, göndereceğim. Bir daha bir durup bir bakarım. Doğru kişiye <laughs> gönderiyorum değil mi diye. Devam ediyorum. Ben hiç haksız olduğumu bilerek <laughs> üste çıkmak için kavga etmedim.
Ama güldün, cevap çok belli. Bunu evet diyeceğim çok belli değil mi?
Senin evet diyeceğin çok belli, benim değil yani.
<laughs> Değil mi?
Hiç öyle bir huyum yoktur benim. Çünkü benim zaten bunu yapacak yeterince arkadaşım var, herkes adına yapacak.
Fedai.
<laughs> O yüzden benim hiç huyum değil yani.
Benim var ya, yaparım ben.
Evet. Üste çıkmaya çalışmak için kavga, yani sen Güzel şey yapıyorsun oraları, evet.
Ben konuşurum. Bır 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 konuşurum.
Ben o tartışmaya girmem yani mesela.
Pişman ederim yani. Artık ben de girmiyorum. Eskiden giriyordum ama son bir böyle içeceğim içeceğim.
Ama içimi yani öyle evet hani. Ya bunu böyle yalandan konuşurken kaçırdı gibi bir şey yapmayalım yani.
İçeceğim.
Bitti.
Aa, oley be!
Bitti koca tepsi.
Aslı, bu çok kötü bir oyun.
Küçük küçük iyi.
Bunu bir daha oynamayın.
Estee Lauder ekibiyle ve benimle olduğun ve bu güzel sohbetimde var olduğun için, benimle bu güzel günde eğlendiğin için çok teşekkür ederim arkadaşım.
Arkadaşım, ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum beni çağırdığınıza.
İyi ki geldin gerçekten. Yine gel, çık çık gel.